Merak ederler. İşte ey Habibim sen olmasan alemleri, Ali olmasan seni, Fatıma olmasa ikinizi de yaratmazdım
Tabii ki. <coughs> İkinizi yaratmaz idim.
sözünün manası nedir, biz nasıl anlıyoruz?
Bakınız hadisin ha, eyvallah.
Hadise yüzünden baktığında gerçekten böyle bir şey söylendiği zaman insan farklı anlayabilir.
Hadisin e, Yenabu'ul Mevedde Kunduzi Hanefi bu hadisi yazmış.
Süleyman Kunduzi'nin
Süleyman Kunduzi yazmış bu hadisi. Levlake levlak lema halaktul eflak, sen olmasa idin alemleri yaratmazdım. Allah Resulü alemlerin yaratılış sebebi. Ali olmasa idi seni yaratmazdım. Dikkat et. E niye? Ali olmasa yüz yirmi dört bin peygamber dahil Resulullah'ın risaleti muallakta kalacak. Risaletin son noktada kamil olması, tamamlanması gerekir ki onu tamamlayan velayettir. Velayetin de üzerinde bulunan kimdir? Ali aleyhisselamdır. Fatıma olmasaydı ikinci yaratmazdım. E Fatıma olmasa risaletin de velayetin de anlamı kalmayacaktı. Bakınız. Yani bunlar e, eksiktir manasında algılanmasın ama bunlar bir bütündür.
tamamlar.
Birbirinden ayrılmayan bir bütündür ve bu bir bütün ile mükemmellik ortaya çıkar. Hazreti Ali'yi Fatıma'dan gayrı, Hazreti Fatıma'yı Ali'den gayrı, Peygamberi bunlardan ayrı düşünmek mümkün değil. Çünkü bunların tamamı bir bütündür ve Kur'an'a da baktığımız zaman Yaşar Bey, inanın Kur'an'da dahi nerede Ali varsa orada Fatıma peygamber var. Nerede peygamber varsa birçok yerde orada Ali ile Fatıma var. Nerede Fatıma varsa orada Ali ile peygamber var.